bin dokuz yüz altmış dokuz yılında e, denizde kurulan ilk Türk özel yem fabrikası olup e, yem haricinde gıda sektöründe de faaliyetlerimiz bulunmaktadır. Yemde sektörün lideri pozisyondayız. Gıda sektöründe ise iki bin beş yılında başlayıp iki bin altı yılında faaliyete geçen e, lezita markası adı altında e, yer almaktayız. Gıda sektöründe ilk üretime başladığımız dönemle bugün kıyasladığımız takdirde yüzde dört yüze yakın bir kapasite artışına gitmiş olup hedefimiz ilk üç arasında yer almaktadır. otuza yakın şubemiz bulunmaktadır. Bu şubelerimiz birbirine entegre sistem şeklinde çalışmaktadır. Bu sisteme en uygun cevabı veren de Netsis'tir. Kullanımın rahat olması, zaman kazandırması, raporlamada doğru sonuç vermesi nedeniyle Netsis'i tercih ettik.
Siparişten faturaya, canlı girişten ham madde girişine kadar üretim kayıtlarının tutulma işlemlerini Netsis Fusion Et altıda gerçekleştiriyoruz. Saatte on bin kesim kapasiteli kesimhanemizde Air Chilling'den parça paket bölümüne gelen pirinçleri P L C otomasyon sistemleriyle yönlendirip ya bütün pirinç haline ya da parça pirinç olarak poşetleyip sevkiyat alanına sevk etmekteyiz. Üretimden sevkiyata koli bazında giden mamuller el terminalleriyle okutularak Netsis'e kayıt işlemleri yapılmaktadır. Üretim miktarlarını kolay raporlayabilmemiz ve Netsis'teki diğer tüm özellikleri kullanabilmemiz planlamamızdaki iş akışını hızlandırmakta ve üretimimizde verim artışına sebep olmaktadır. Üretimden çıkan mamullerimizi aynı gün içerisinde koli, kilo ve palet bazında Netsis'ten raporlayabilmekteyiz.
Firmamızda yemden yumurtaya, yumurtadan piliç etine ve şarküteri ürünlerine kadar birçok ürün bulunmaktadır. Bu ürünlerin üretildiği işletmelerimizdeki üretim kayıtlarında Netsis'i etkin olarak kullanmaktayız. Netsis'i kullanmamız sayesinde verilerin tek yere girişi sağlanmış olup bu sayede önemli ölçüde işçilik kazanımında bulunulmuştur. Ayrıyeten Netsis'in geniş raporlama olanaklarından yararlanmamız sayesinde etkin ve doğru olarak raporlar almaktayız. Stok modülünün kullanımıyla da stok devir hızımızda önemli düşüşler sağladık. Üretim modülünün yanı sıra maliyet muhasebesi modülü de iş akışımızı kolaylaştıran önemli bir modüldür. Maliyet muhasebesinde kullandığımız maliyet oluşturma ve maliyet hesaplama işlemleriyle dönem sonu işlemlerimizi hızlı bir şekilde sonuçlandırabilmekteyiz. Netsis, Abalıoğlu'nun üretim ve iş performansını yüksek derecede arttırmıştır.
Üretimden çıkan mamulleri el terminalleriyle sisteme okutuyoruz. Daha sonra fatura modülüne düşen bilgiler sayesinde tek bir hareketle fatura ve sevkiyat olayını gerçekleştiriyoruz. Daha önce bu işlemler manuel olarak yapılıyordu. Netsis bize zaman ve hız kazandırdı.
Finansman departmanı olarak daha önceki sistemimizde birçok işlemlerimizi manuel olarak yapmaktaydık. Örneğin nakdi kredilerin faiz tahakkukları, kur değerlemelerini Excel ortamında yapıp daha sonra bunu manuel olarak tek tek sistemi kayıt işlemlerini yapmaktaydık. Ama Netsis'te bu altyapıyı düzgün kurduktan sonra sadece vadesini girip, ay sonu kurunu girip tek tuşla ay sonu işlemlerini yapabilir bir duruma geldik. Bu da bize çok ciddi bir zaman kazancı sağlamıştır. Bankasal işlemlerimizin yoğun olmasından dolayı şu an sektörde bulunan bütün bankalarla çalışmaktayız. Bunun için de Netsis'te bunun altyapısı olan kredi, nakdi kredi, gayri nakdi kredi, e, müşteri risk yapısı, teminat yapısı e, gibi işlemleri Netsis'te e, düzgün bir şekilde yürütmekteyiz. Daha önceki dönemlerde manuel olarak takip ettiğimiz birçok işlemi şu an Netsis'te kısa bir süre içerisinde neticelendirebilmekteyiz. Aldığımız raporlarla müşterinin risk yapısını, alacak takibini, günü geçenini takip edebilir bir durumdayız. Entegre tesisimizin kurulmasından sonra Netsis'in kullanımı ve uygulanabilirliğinin faydalarını görmeye başladık. Ee, stok, üretim, satış, satış planlama, satış sonrası müşteri hesaplarının takibi, risk takibi, alacak takibi gibi raporlamaların sağlıklı ve doğru olması sonucu bayilerimize karşı bir güvenilirlik doğurmuştur. Bayilerimiz de kurmuş olduğumuz sistem sonucunda internet kanalından Netsis programından mevcut bakiyesini, riskini, kesilmiş olan faturasını izleyebilir duruma gelmiştir. Netsis sayesinde yapmış olduğumuz fazla mesaileri gündemden kaldırdık. Netsis Fusion at altı programı devreye girmesiyle iş akışımız daha da hız kazanmıştır.
Abalıoğlu Netsis implementasyon süreci ilk olarak İzmir Merkez Ofis'te başlamıştır. Departman bazında yapılan analizler neticesinde modüller departmanlara uyarlanmıştır. Bu sayede departmanlar bazında entegre bir sistem oluşmuştur. Bu oluşan entegre sistem işletme bazında da entegrasyonu sağlamıştır. Proje geçiş sürecinde yapılan doğru analizler iş ve zaman kaybımızı ortadan kaldırmıştır. Herhangi bir maliyet kaybına rastlanmamıştır.
Netsis teknik ekibi sistemin devreye girmesinden sonra her türlü desteği bize sağlamış bulunmaktadırlar. Destek ekipleri dönem dönem kendi bünyemizde bir fil bizim gibi çalışarak sistemin altyapısının kurulmasında gereken desteği vermişlerdir. Netsis destek ekibi sayesinde kendimizi güvende hissediyoruz ve yirmi dört saat Netsis'ten gereken desteği alıyoruz. Bize bu avantajı sağlayan Netsis yazılım ekibine ve proje destek ekibine teşekkür ederiz.
Netsis işimizi kolaylaştırır.
Netsis lezita için zaman ve hız demektir.
Kaliteye giden yolda Netsis en büyük destekçimizdir.
Netsis, Abalıoğlu için hız, güven ve zaman kazancı demektir.